Gençler bugün video çekiyoruz. Annemle konuşacağız yani.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün Konuşan Tom ikinin videosunu çekiyoruz. Önce yaşımızı seçiyoruz. iki bin on beş seçtik. Şimdi Tom'umuz
Evet değil ya değil.
evine geliyor değil mi oğlum?
Evet.
Şimdi Tom'umuzu açalım. Ne çıktı? Çok tatlı bir kedicik.
Tamam. Evet.
Biraz korkuyor sanki.
Biz korkuyoruz çıkartacağız.
Çıkart hadi. Ah, çıktı. Çıkart. Harika. Şimdi ne yapacağız Görkem?
Evet, ne yapacağız?
Aa, düştü ama.
Annemi bu da açsın.
Hı, şimdi ne yapalım?
Şimdi şöyle, şimdi yemek yiyeceğiz.
Örtülerini kaldırıyor muyuz? Ha, önce yemek yiyecek. Evet, bir de arkadaşı geldi. Evet, Tom'umuzun karnını doyuruyor benim oğlum.
Şimdi taşıyor.
<laughs> Tuvaleti geldi değil mi?
Geçeceğiz. Git ya.
Ha, gene geçiyor. Gıdı gıdı geçiyor.
Şimdi uykusu geldi.
Has.
Uyutacağız Tom'umuzu. Yatağına yatır Görkem.
Görkem sen dövme Tom'u. Neyse uyusun o. Bekleyin.
Adını Tom koyalım yine. Sabah oldu mu Görkem?
Evet, sağ olsun.
Şimdi kaç yaşına girdi Tom?
İki.
İki yaşına girdi, evet.
Ama şimdi çok geleceğiz.
Şimdi uçağa mı binecek?
Aha, şimdi gitti.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi otomatik oluyor.
Şimdi alttan üç kutudan birini seçtik.
Şöyle seçtik.
Aç bakalım ne çıkacak? Acı biberli elma çıktı. Para. Son olarak ne çıkacak? Aç bakalım.
Like kastım.
Aha, mayo kostümü çıktı. Şimdi ne yapacağız Görkem?
Ya katmayı unutmayın gençler.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi mayomuzu giydirdik. Ve yeni mamalar aldık Tom'a. Roket sabunu aldık.
Tamam.
Şimdi ne yapalım Görkem?
Ne diyor?
Mikrofonu erişmeme izin ver dedi.
Evet tamam. Açalım konuşabilsin.
Bir dakika.
Gel.
Ama Tom çok kirli.
Zaten yıkamak için banyoya girdim. Ayakkabımı giydim.
Reklama girdi. Bir saniye, reklamı kapatıyoruz. Kapatalım Görkem reklamı. Lazım Tom'u. Ah. <laughs>
Sabun nasıl sabun?
Güzelce köpürt köpürt. Tom hasta oldu. Burnu akıyor. Ne yapsak?
Bak şimdi ne yapacağım?
Ay, bu ne işe yarıyor? Eyvah, Tom gitti. Tom'umuzu çektik. Tom'a ilaç mı içireceğiz? Yok, çıktı.
Abi aslında bakın.
Şimdi ne yapacağız?
Tamam.
Şimdi? Hangisini oynatacaksın Güven? Kork Görkem. Korku trenine ne dersin?
Tamam.
Şimdi korku treninde gidiyoruz. Tom'un bu evcil hayvanı.
Evet.
Geç. Eyvah.
Eyvah. Neyse. İki canımız var.
İki canımız var, evet. Arkadaşlar burada çarpıya çarpmıyoruz. Çarpı işaretine kesinlikle, yoksa ölüyoruz. Yukarı, kaydır. Yukarı, aşağı, yukarı. Aşağı, yukarı. Aşağı, yukarı, yukarı. Eyvah. Dört tane birden geçtik onu da. Bir canımız daha gitti ama olsun.
Aa.
Eyvah.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Hızlandık.
Aa.
Ah.
Aa.
Hızlandığımızda vurduğumuz zaman çarpılara bir şey olmadı.
İki. Puan veriyor hocam ya bu zaman.
Evet anneciğim, puan aldık vurunca. Şimdi hızlanmamız bitti.
İyi mi? Evet. Zor yaşmadı mı? Zor yaşmadı mı?
Zorlaştı artık. Gittikçe zorlaştı.
Hızlandı bir de.
Evet arkadaşlar, hızlandı şimdi de. Bu arada uçak biletlerimizi de aldık. Evet. Evet.
Çok basit gerçekten.
Eyvah, öldük.
İyi de hayalet vardı.
<laughs> Evet, tekrar videoya reklamımız, reklam girdi.
Tamam.
Reklamı kapatıyoruz.
Yok çıktı. Heh.
En yüksek puanı da aldık.
Tekrar yapalım da şu uçağa bineyim de.
Tekrar oynayalım.
Onu.
Arkadaşlar sonra da videomuzu sonlandıralım.
Ha, iyi çok kısa oldu öyle. Böyle çok kısa oldu ya.
Daha sonra tekrar yeni videolar çekeceğiz. Ama abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Abone olduğunuzda daha çok videolar çekebiliriz.
Benim çok kısa sürdü.
Daha devam ediyor Görkem videomuz. Eğer abone olursanız videomuzun devamı da gelecek arkadaşlar.
Abone olun lütfen.
Lütfen abone olun ve videolarımızı beğenin.
Kısıyan kalkmıyor.
Evet, yine yavaşladık ve çarpılara tekrar çarpmamamız gerekiyor artık. Uçak biletlerini de alalım bu arada. Onları da alınca güzel şeyler oluyor. Evet. Arkadaşlar videomuza burada son veriyoruz.
Ya son ya. İyi çok kısa oldu ya. Kısa kısa kısa.
Bir kere daha değil Görkem, yeter.
Kısa ya, çok kısa oldu. O zaman oyun oynayayım. O zaman
Tamam arkadaşlar, o zaman oğlumun isteği üzerine bir el daha oynuyoruz. Çok da uzun çekmek istemiyorum sıkılmamanız için. Bu da son oyunumuz. En son Tom'u çıkartacağız ve videomuzu bitireceğiz arkadaşlar.
bir de uçağı, uçakta uçağa bineyim ya.
Tamam. Bir de e, Görkem'i kırmayalım. Uçak bindiği zaman, uçak geldiği zaman uçak bileti uçağımıza da binelim. Adaya ziyaret edelim. Sonra da videomuzu bitirelim. Şu an çok hızlı gidiyoruz, evet. <laughs> Çok heyecanlı. Hızlandırmamız bitti.
Ama sürüm bitti.
Evet, artık Görkem.
Dur uçak derdiğine, uçak derdi oraya bir bakalım.
Evet, şimdi uçak geldi mi? Uçak geldiyse ona bakacağız. Önce reklamdan çıkalım.
Tamam, uçak var.
Görkem, bakalım uçak biletimiz gelmiş mi?
Beğenmeyi unutmayın.
Lütfen abone olup
Tom sen de söyle lütfen, beğenmeyi unutmasınlar. Tom şu an zıplıyor. Bizi dinlemiyor, evet. Tom bizi hiç dinlemedi.
Evet. Tom bize abone olsunlar. Ve videolarımızı likelamayı unutmasınlar.
İzle.
Herkese şimdiden teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Hoşça